Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te 2 milyon 60 bin Türk lirasına size 2+1 bir daire tanıtmaya çalışıyorum. 2+1 bir daire fiyatı 2 milyon 60 bin Türk lirası. Mükemmel manzarası var. Bu daireyi kaçırmayın diyorum. Özellikle diyorum arkadaşlar, bu dağ taş başında bir yer değil. Zaten bu dairede başka yerde de bulma şansınız yok. Daire 2 odalıdır. Odanın biri ebeveyn banyoludur. Salon açık mutfak. 3 balkonludur. 2 daire de full deniz manzaralı. Salon açık mutfak yine full deniz manzaralı. 2+1 bir daireden bahsediyoruz. Zemin üstü birinci kattadır. Sevgili arkadaşlar, biz aslında önce daireyi tanıttık dedik. Sonra da havuz başını, etrafları tanıtırız. Ancak biz geldik, bu şemsiye böyle çatılarla örtüşüyor. Biz dedik o zaman burayı videonun başına ekleyelim. Yıllık, yani bir yılda 6000 Türk lirası da gideri var arkadaşlar. Denize 1200 metre yakınlıktadır. Denize 1200 metre yakınlıkta yaz kış oturanlar var derken Can böyle geri geri git, havuzu göster. Yılda 6000 Türk lirası gideri ne için? Peyzaj işte neyse bu otlar, ağaçlar, onları düzeltmek için havuz, bir de bekçi. Geçen bazen ben hani dilim dönmüyor olabilir. Böyle bazen diyor ha ha ho ho ne dedi? Ne demişim yani, peyzaj, neyse odur. Doğru söylemesem de kusura bakmayın. Havuzumuz bu. Arkadaşlar dairemiz de bu blokta, bu çatılı, kırmızı çatılı yerde. Can, güzel gösterdik mi? İşte sitenin ortak havuzu bu. Sevgili arkadaşlar, bir de özel havuzu villalar var. Onların burayla hiç bilgisi yok. Bu sadece daireler için, villaların özel havuzları var. Ve eve doğru gidelim. Hemen size zahmet bakın. Dilediğiniz yere bakın. Eğer bu daire fiyatına, bu konsepte daire bulursanız dersiniz ki kardeşim sen ne biçim adamsın deyin. Araçların park yeri de arkadaşlar sitenin önünde insanlar bir kısmı oraya park ediyor. Üst tarafta da bak Can burayı bir göster. Üst tarafta da orada araçlar park ediliyor. Yani sitenin içinde de aracınızı park edebilirsiniz. O üst tarafta yer var. Oraya park edip buraya gelirsiniz. Ya da buradan gelir aracınızı alır gidersiniz. Ya da yola park edersiniz. Böyle arz ettik. İşte taşlar, yerler güzel yani. Bu daha ne olsun? Yeşillik, her tarafta deniz. Dairenin içinde deniz manzarası daha mükemmel. İşte başka ne diyeceğiz? Başka, başka, başka. Binamız da bu. Binamız da bu. Efendime söyleyeyim, bu kapıdan giriyoruz içeri. Orada bir yol var. Oradan giriyoruz içeri. Hadi dairemize bakalım. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te 2 milyon 60 bin Türk lirasına size bir daire tanıtmaya çalışacağız. Fiyatı 2 milyon 60 bin Türk lirası. 2 milyon 60 bin Türk lirası. Bu demiri de aldım elime.
İki odalıdır. Zemin üstü birinci kattadır. Salonla mutfak açıktır. Önünde balkon var. Odanın biri ebeveyn banyolu. O da net deniz manzaralı. Diğer oda da net deniz manzaralı. Üç göz var. Üçü de net deniz manzaralı arkadaşlar. Bir de ebeveyn banyoludur. Biliyorsunuz 2+1'lerde ebeveyn banyo olmuyor. Yani o dağların tepesinde yapıyorlar 2,5. Bu merkez, bu manzara da asla yok. Bazen çok böyle zomluyorlar falan. Kimsenin işine de burnumu sokmak istemiyorum. Beni bağışlayın. O yüzden bu lütfen ihtiyacınız varsa bakın gerçekten yalvarırım iyi insanlara yalvarırım. Utanmam. İyilere yalvarırım çünkü o halden anlar. O yüzden bunu kaçırmayın. Yani daire alacaksanız bunu kaçırmayın. Bu metal demir niye elimde? Arkadaşlar bütün odalarımızda klima var. Bu da güneşten güney cepheli ya. Böyle güneşten korunmak için efendime söyleyeyim bir tenten yapmışlar. Bakın uzuyor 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 tenten. Fazla uzatmayayım. Fazla uzatma dünya sürgünümü. Bunu da kapatayım. Balkonu sen göster Can Bey, balkonu göster. Ben bunu kapatana kadar, kapatana kadar kapatası. Bundan sonra onu söyleyemedim. Özür dilerim. Kapatana kadar de geçsin yani. Fazla entelektüel olmak istiyorum ama yapamıyorum yani. O işi başkasına bırak. Sen böyle sunmaya çalış. Ve balkonumuz bu arkadaşlar. Balkonumuz bu. Bu demir korkuluklar da sağlam. Bu alüminyumdan süslü püslü bir şey oluyor ama bunlar gibi sağlam değil. Emin olun böyle hafif güçlü biri yaslansa o dediğim alüminyum korkuluklara bum diye aşağı gider. Şimdi bu balkon bir tane de burada var. O odanın balkonunu göster. Bakın hepsi lebi debi ne deryaysa işte odur. Bu daireyi tekrar diyorum 2 milyon 60 bin Türk lirasına kaçırmayın. Öp böyle manzaraları. Öp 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 böyle uçak gibi gez. Böyle uçak gibi gez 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 gez. Uçak gibi gez. Uçakta da herkes uçak uçak yapıyor bugünlerde. Vuruyorlar, kırıyorlar neyse. Burayı da gösterdin. Şimdi yüzünü çevir. Arkadaşlar 3 göz var ya, salon açık, mutfak bir göz. Bir ebeveyn banyolu oda etti 2 göz. Bir tane de normal oda etti 3 göz. 3 göz, evin 3 gözünde de klimalar mevcuttur. Artı burada ocak var, dablumbaz var. Klimalar da güzel. Inverter, inverter yazıyor. İşte neyse ekonomik doğramalar kaliteli. Bina 8 yaşında, zemin üstü birinci katta. Denize 1200 metre yakınlıkta. Bu evi halden anlayan yakın zamanda gelen pat diye alır. Bir çömel mömel burayı bir göster. Çömel mömel göster. Bu salonla mutfaktayım. Ben buradan da çok iyi deniz görüyorum. Can gel mutfağı bir göster, sonra kapıdan denizi göster. Salon kapısından eve girince hoş geldin ev diye böyle insanın denizi görse psikolojisi düzelir. Havuzu da göstereceğiz. Aidatları 6000 Türk lirası. Aidatlar yılda, yılda arkadaşlar. Yılda bir yıl içinde 6000 Türk lirası verirsiniz. Havuzu var, bekçisi var, peyzaj var, bahçe aydınlatmaları var gider için. Burası buzdolabı, mermerimiz bu. İşte dolabımız bu.
Bulaşık bu. Yıkama yeri, efendime söyleyeyim ocak. Bir daha söyleyeyim. Buradan bir manzarayı bir daha ön plana çıkar. Yılda 6000 Türk lirası ya, aidat değil, bir yıl içinde. Hani ağzımı yaktım yılda deyince bir sefer diyecek, ayda deyince bir sefer yanlış söyledim ya. O yanlışı özür dilerim. Bir yıl içinde 6000 Türk lirası havuz bakımı, bekçi, peyzaj, işte gel git falan şu bu neyse kapıdan gelmiş gibi yap. Salonu gösterdik. Zemin üstü birinci kattayız arkadaşlar. Bakın, bakın altta zemin var ya, o demir kapı işte oradan geldik. Şimdi merhaba ev diyeceğiz. Gel Can, gel. Gel, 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 gel. Burada bir vestiyer bir şey var. Ayna var. Geldik ebeveyn banyolu yatak odası. Burada bir ebeveyn banyolu yatak odası var. Klimamız var. Balkonda önünde yerler ahşap desenli parke, laminat, bu tahtadır. Odun işte bunlar. Bu birinci odamız. İyice özetledim birinci oda. Böyle hafif dön, balkonda göstereceğiz. Banyoyu gösterelim. 2 milyon 60 bin Türk lirası Aydın Didim Akbük'te denize 1200 metre yakınlıkta 8 yaşında efendime söyleyeyim iki oda, odanın biri ebeveyn banyolu, diğer odalarda ebeveyn banyo pek olmuyor. Yani diğer dairelerde olmuyor yani. Tek ufak bir banyo yapıyorlar. Ama bu bana göre bir evde çık. Bir evde bir banyo olursa çok kötü. Çünkü biri gider tıraş olur, biri dişini fırçalar, o diğerine ihtiyacı olur. Hiç iyi değil yani. Ve buradan da oradan dur böyle manzara ön plana çıkar. Arkadaşlar bu da ikinci odanın, bir duvara doğru git, odanın içinde yatakta uyurken böyle şiir yazacak ya, denizi görsün. Sana ben şiirler, türküler yazdım. Gel şimdi gel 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 gel. Zemin üstü birinci kat. Yani zemin değil yani yer katı değil. Heh. Aha, bu da balkonu. Bu da balkon. Şimdi bir daha bu arkaya git. Arkadan nasıl gözükür onu da göster. Diğer odayı da göstereceğiz. Şirin Akbük, güzel Akbük, Küçük Bodrum Akbük. Küçük Bodrum olarak biliyorlar. Zaten kamuoyunda bazen ben Google'a yazıyorum. Bodrum Didim diyorum. O gidiyor Muğla Akbük yazıyor. Bodrum Akbük yazıyor. Siri internet tarayıcı bile Akbük'ü Bodrum olarak algılıyor. Neyin nesiyse bilmiyorum. Bu da ikinci oda. İkinci odanın önünde deneyin yani siz de tarayıcınızda yazarsanız bunda kliması var. Diğer odada vardı. Salon mutfakta vardı. Ve geldik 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 göç eyledik. Nereye göç eyledik? Göç eyledik balkona. Bahçe gula. Hadi geç babam. Aa, arkadaşlar Orada ne var ya? Tenteni de gösterdik. Bu da balkonumuz. Şimdi Can o balkonu göster. Sonra böyle bir tara etrafı. Tara. Arkadaşlar binanın etrafını da havuzu vesaire işte biraz göstereceğiz size. İyice görün edin. Kaç dakikadır görün edin diyoruz? 6,5. Bak iyice manzarayı öp. Manzarayı çok iyi öp. Böyle tam başla başla baştan başla her tarafı tara. Aha, saat kaç? Saat 14:57. Yani saat 3 civarında size arz ediyoruz. Bugün salı, telefonda çalıyor. Tarihi unuttum. Evet sevgili arkadaşlar, burayı gösterdik. Şimdi buradan bir çıkalım. Gel. Anahtar kapının üstünde kalsın. Bak buradan salondan bakın arkadaşlar. Oradan manzara nasıl? Bütün odalar böyle. Yani o uzakta böyle zomluyorlar, momluyorlar, bir şey yapıyorlar. Bu onlardan değil. Bu denize yakın. Geldik. Bu banyoyu göstermiştik. Yok göstermedik. Ha bu banyoyu da göster. Odanın içinde bir banyo vardı. Bulaşık mutfaktaydı. Çamaşır burada, üstüne bir şeyler. Klozet, duşakabin, Hilton dolap. Efendim taşlar maçları 2 milyon 60 bin Türk lirası. Kapımızı da böyle kapattık. Şimdi havuza doğru bahçe mahçeyi gösterelim.